Merhaba, HardReset_info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün eBay'de birini nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. Özetle, eBay mobil uygulamasında kullanıcıları engellemeye yönelik yerleşik bir özellik bulunmuyor. Bu özelliğe erişmek için bir tarayıcı kullanmanız gerekiyor. Tarayıcınızı açın ve şunu yazın. eBay. Ve burada eBay'in bir alıcıyı engellediğini gösteren resmi sayfayı görüyorsunuz. Burada ayrıca bazı talimatlar da görüyorsunuz. Yani bu sayfaya gitmemiz gerekiyor. Link burada ve sonra alıcının kullanıcı adını metin kutusuna girmemiz gerekiyor. Ve ekleyebileceğiniz ilginç şeyler de var. 5000'e kadar kullanıcı adı girin ve sadece gönder düğmesini seçin. Bu yüzden bu sayfayı açalım. Buraya geçerli kullanıcı adını veya kayıtlı e-posta adresini dikkatlice yazmamız gerekmektedir. Bu yüzden kimseyi engellemeyeceğim. Ama engellemek istediğiniz kullanıcı adını girdikten sonra bu gönder butonuna tıklamanız gerekiyor. Ayrıca kullanıcı adlarını veya e-posta adreslerini virgül ile ayırmalısınız. Yani eğer birden fazla kullanıcıyı engellemek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. İşte eBay'de birini bu şekilde engelleyebilirsiniz. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.